Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle harika bir oyunu devam ediyoruz. Saftirik dünyasından kaçış çekiyorduk. Onu ikinci bölümünü çekiyoruz. Burada kalmıştık arkadaşlar sizinle birlikte. Orada tam böyle suya atlamışım arkadaşlar. Burada tam böyle bitirmişim kaydı. Ben dedim benim kafam nereye gitti dedim o anda dedim. Sonra dedim ki bunu yükleyeyim dedim. İkinci bölümünü çekeyim ne olacak dedim. Evet dedim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlıyoruz. Evet. Hoppa hoppa. Evet. Örümceklerin saçı olur mu arkadaşlar? Bunu sırf mantık diyecektim. Örümcekler saçını bana geçirdi. Ay şaka yaptım ya yani. Örümcekler saç tabii olur yani. Onlar da yakışıklı olmak yapma. <laughs> Hiç komik değil. Bir maviş var yanında. Ve bu örümceklerin saftirik gibi saçı var. Bakın saftirik'in saçı, örümceklerin saçı. Diyor ki into or çabuk diyor, bunun içine gir diyor. Burada örümcek var. Seni burada daha güzel öldürürler diyor. Ya şaka yaptım. O diyor ki no, it's time to think it's blue cheese. I'm not bad, just dip this. Diyor ki işte burada mavi diyor peynirler var. Birinci bölümde sarı peynirleri yapmıştık. Arkadaşlar mavi, mavi peynirler mi diyor, planımı tamamen bozdular diyor. Eh diyor o kişi de. Ve burayı checkpoint. Arkadaşlar Star Wars dünyasına gideceğiz ve Greg'in karakteri olacağız. Greg bize oynayacak yani. Evet arkadaşlar, hemen gidiyoruz. Bu amanın burası gitmiş. Abu. Buradan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet bey. Dikkat edelim burada arkadaşlar. Bakın oradan geliyorlar. Ateş ediyorlar arkadaşlar. Tam beni vuruyorlar. Neyse ki ben proyum. Pro. Ah. Ayağım gitti. Evet. Arkadaşlar. Bakın ben proyum. Pro. Pro. Pırt. Evet, ben süper proluğumu yine yaptım. Diyor ki hangi yere gitmek istiyorsun diyor. Burada daha fazla kişiler var diyor. Burada da karanlık diyor. Ben buranın kötü. Ya git ya. Siz öğrencisin, benimle birlikte gelmişsin. Ben karanlık yeri tercih ediyorum çünkü ben karanlıktan korkmam. Eh. Kaçırdılar.
Diyor ki selamun aleyküm, sakın kalmayın, ben çok garip yerlere ateş ediyorum diyor bu. Ah, onu ateş ediyorlar. Ah, ateş etme beni. Bana at. Ah, ateş et. Ve süper gidiyoruz. Aşırı güzel gidiyoruz ve mistişim gidiyoruz. Evet. Çık çık diyor bu. Evet, yine buradan gidiyoruz. Burası ığırınç kokuyor. O ne pırt kokusu. Ayıp burası. Aa, burada film şeyi var ya. Aa, burada çizgi filmi var. Çizgi film posteri var. Demek reklam yapıyorlar. Ama burası çok kötü kokuyor. Arkadaşlar yani oyunu bir şey kokuyorsa sizin burnunuza gelmez değil mi? Benim burnuma geldi. Kakasının üstünde atladım. Atlayacağım. Ay arkadaşlar, tuvalet yapar ben. Bu ne ya? Bu ne ya? Ayıp yani, ben hemen ayıp yani ya. Bize ayıp ama biz ayıp ettik. Özür dileriz. Biz hemen ben şuradan kaçayım, sen bana bu. Amanın okul yanıyor, akıl yanıyor diyor. Okul yanıyor diyor. Akıl yanıyor. Evet, okul yandığı için tabii ki de okuldan kaçıyoruz. Çocuklar zaten ölecek şuradan. Diyor ki ben yaptım tabii diyor. Yok bu şey yapmaya çalışıyor. Ay zıplama tuşum olmadı. Neyse. Zıplayamıyoruz. Bakın diyor ki su yap. O ne ya? Evet, biraz ileri yaptık mı? O sihirli değneğiyle su atıyor. Ahvana diyor. Akvaryum diyor herhalde, ne bileyim. Öğretmenler var. İşte öğretmen ben buradayım. Alo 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 gözlüklü. Sen gidi gözlüklü. Sen gidi. Bak bu fen bilimleri. Tuvalet var burada. Yapma yapma diyecektim, yapma. Yapma ben yap. Fen bilimleri öğretmeni yaptık. Evet. Coğrafya öğretmenini yaptık. Onu ya tuvalet öğretmeni mi ya bu? Evet ve oh ve sonunda ulaştık. Diyor ki Work Zoe Mama or Work Survivor. Diyor ki yeni oyuna geçelim diyor. Yine ben seni oynatacağım diyor. Bir kere de ben seni oynatsam ne olacak yani, değil mi?
Arkadaşlar. Evet, Jurassic World diye bir film var. Bir de Lego oyunu var. Ne bileyim, bilgisayar oyunu var. İşte burada ben diyor ki tişört satayım diyor. Tişört tişört diyor. Bar akırıl diyor. Ay orada Kızılderili birisi var. Ne yazıyor orada? Paslanmış kaset. O zamanlar kaset icat edildi mi onu da bilmiyorum. Evet. Şey arabaların ilk araba bu. Arkadaşlar şaka yapacağız. İlk arabaydı. O taş devrinin en iyi arabasıydı. Ayak insan gücüyle çalışıyordu ama pedal, evet pedalle çalışıyordu. Pedal. Pedal. O burada kaka emojisi var. Diyor ki no go ahead. Evet diyor. Up, up, up. Kaka. Kaka adam. Beyin kakam. Her kakaladım ben diyor. Diyor ki hangisini istersin diyor. O onu yesin mi diyor yoksa onu kurtaracak mısın diyor. Hangisini diyeceğim arkadaşlar? Ben diyeceğim ki ye onu diyeceğim, ye. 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 Şaka yaptım. Tabii ki de onu gözünü seveyim yemezsin sen de güzel köpek balığım. Ama sonra sandığa ben yiyeceğim biliyorum ben. O yüzden şu kakaların içine gireyim, saklanacağım. Ses çıkıyor. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Osuruk silahı. Aa, osuruk silahı arkadaşlar. Böyle sıkıyoruz, yapıyor. Bu arkadaşlar bu dinozor var. Amanın T-Rex kuyruğuna değmeyelim aman aman. Amanın ya. Tamam nasıl dedik. Hop geçtik. Arkadaşlar gesteye attı birisi. Hep o nasıl ya? Senin yüzünden. Senin yüzünden arkadaşlar. Yapma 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 yapma. Yapma abi. Yapma abim. Diyor ki evet buradan da hemen gidiyorum ben. Aa, Metal Sonic. Tipçik. Metal Sonic tipçik Metal Sonic. Kötü Metal Sonic. Kötü Metal Sonic. Kötü Metal Sonic. Metal Sonic'le yarış. Çok kötü. Ya vurma ya. Vurma. Bir de zıgzak yapıyor. Terbiyesiz bir de zigzag yaparak hava atıyor ya. Böyle terbiyesizlik olur mu yani? Oo, oyun dünyasına geçtik birden. Havadan uçuyor düşmemek için bu yani. Biz illa parmaklarımızı yormak zorundayız buralardan geçmek için.
Evet. Tamam. Evet. Süper hızla gidiyoruz. Huu, zıpladık. Evet. Amanın. Bak şimdi o ne ya? O ne ya? Kaptan düşük lan. Ve uzun. Ben bitirdim. Düştü bir yere. Düştü bir yere. Patates geldi. Duymuşsunuzdur ve ekstra gittik. Oyun dünyasından gittik. Şimdi emojiler dünyası var. O ne ya? Hotel Travis Buna bakar Türkçenizi geliştirmeyin. Evet, İngilizcenizi geliştirin. Süper, hemen oyuna giriyoruz. Emojiler oyunu, adam çok yavaş. Aa, emojilerin şeyi vardı ya. Emojilerin filmi vardı. The Emoji Movie. Aynen, The Emoji Movie. Evet, ben hemen kapıdan gidiyoruz. Evet, yine biz oynuyor. Ben buradan diyor ki. Evet, hemen ben buradan kaçayım. Emojiler dünya. Emojiler filminde böyle bir şey yoktu ki. Evet, bu emojilere hiç değmeyelim. Bak bu kalp emojisi çok kötü. Şu adama aşık oluyorsun. Ama ben adamı şöyle çenesi sanıyordum. Adamın çenesine bakın ya. Böyle. Böyle yani resmen yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir çene yok. Aa, ben bu çeneli adamla bir şey yapamam. Ha, orada basılacak bir şey vardı ya. Ben boşluğa gideceğim. Gözünü seveyim, ben dünyayı diyor ki dünyayı kurtarmaya var mısın? Tabii ki de varım. Dünyayı kurtarmaksa tamam der. Evet ama ay düşüyordum ya. Ne oluyor orada? Ha. Evet arkadaşlar. Dünyayı kurtarmaya var mısınız diyor. Evet ama önce bir işimiz var diyor. Aa, dünyayı bundan Giant tuvalet. Giant tuvalet. Burada birisi var. O ne ya? Tuvalet. Giant tuvalet. Aa, orada bir adam var. Yüzü seveyim kurtarır. Çabuk bizi bekliyormuş. Ay ben bu müziği çok seviyorum. Yap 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 don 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 don. Yapma. Yapma. Evet.
Evet arkadaşlar. Ay geçti. Ve zıpladık. Evet, şu testerelerin arasından geçtik mi? Evet. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, okuldan kaçabildik sonunda. Sonunda arkadaşlar şuradan dünyayı kurtarmaya gidelim bu roketle. Şurada bir şey var. Arkadaşlar bakın, şu gitarı oraya götürmemiz lazım. Arkadaşlar şu gitarı götürmemiz lazım ve binalara çarpmamız lazım arkadaşlar. Amanın gitti gidiyor. Hayır, hayır. Of, böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu buz donmuş Sünger Bob'un arkadaşı var. Arkadaşlar onu götürmemiz lazım. Hemen gemiye biniyoruz. Her zamanki gibi. Ben kocam evet dındırı da bak. Ya ben basılı tutuyorum, olmuyor, yukarı çıkmıyor be. Neyse arkadaşlar yine de deneyelim. Neydi? İnanmak. Eşer ben iyi yarısıdır. Yok, o söz öyle değildi. İnanmak başarmanın yarısıdır. Evet, ben kendime şu an aşırı güzel inanıyorum. Çok çok güzel inanıyorum. Çok güzel inanıyorum. Evet arkadaşlar. Evet bu yer. Evet burayı da geçtik. Oh be, orası sıkıntılıydı. Evet şu tuvalet. Koca tuvalet burada. İnşallah içinde dışkı falan yoktur. Diyor ki evet diyor, paraşütle atlayacağım diyor. Amanın diyor, paraşütümüzü diyor düşürmüşüz diyor. Çok sallanarak gittiğimiz için diyor. Hep senin yüzünden diyor. O yüzden cezasını çekiyorsun, seni bağladık diyor. Bunu diyor oraya atlayarak paraşütsüz götürmen lazım diyor. Ama en azından senin gerçekten dünyayı kurtarmamızı istediğin için diyor. Sonra buradan sana daireler çizdik diyor. Hadi mor daireleri takip et, iyi şanslar diyor. Jet uçağı var orada. Haber uçağı sanırım. Ben böyle düşeceğim.
Sen mi diyorum yani? Hüp hüp dangalan gitsin dayın tosin dayın da vi. Bu çapkın Sulaya Dabidin diyoruz, gidiyoruz. Burada bir uçak var, sakın çarpmasın. Evet, yine bu tuvalet var. Bu ne ya? Lağım suyu mu? Her yer lağım suyu mu yapmış? Bunun içinde dışkı falan olması lazımdı. Neyse. Evet arkadaşlar, gidiyoruz dairelerden. Burada her şey yanıyor maşallah. Her şey yakmış neyse, ben burada bizim daireden geçmek için biraz küçülmemiz lazım. Hep be. Bu ne ya? Evet, götürdük arkadaşımıza. Hem tam zamanında getirdin diyor. Biz altınlarımıza kavuşuyoruz. Diyor ki tuvaleti yendin diyor. Güzel güzel sonu buldun diyor. İyi sonu buldun diyor. Evet diyor. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Şimdi Pırtından hala istiyor musun diyor. Hayır. Ah diyor. Diyor. Bu ne ya, ketçap mı? Ketçap gibi. You what you think the Star Wars of Star Wars of hakkında düşünüyorum. Siz olmasanız daha çok kolay olacak diyor. Life ah once away görüşürüz. Açıdan kişisi. Evet. Buradaki diyor Tingler we that you got only murder. Çünkü buralarda bir yerde diyor bir şey varmış. Bir ne diyeyim, bir portal varmış. Oradan geçecekmişiz. Kesin burada mı? Evet, burada. Ben içine atlıyorum. Evet. Bu ne ya? Evet diyor. Burayı gösterecek bize. Amanın diyor. Skyrim. Skyrim. Ay, oyunu hiç sevmem arkadaşlar ya. Korku oyunu. Skyrim kartı diyor. Her şeyi değiştirebilir. Var. America is country of liberty, waiting simple, to be good others. Onları kurtarmalıyız diyor. Bu için sadece sen uygunsun diyor. İyi, onlara bir yem olur musun diyor. Hayır diyorum ben de. Diyor ki sen bu için en iyisisin diyor bana. Onlarla sakın dövüşmeyi bırakma diyor.
Hey diyor, speaking of peace diyor. Siz konuşurken dünya yok oluyor diyor. Just work diyor. Kötü iş çıkarıyorsunuz şu an diyor. Not this guy. Hayır, bunu görmek istemiyordum diyor. See you next game. Yeni oyunda görüşürüz diyor. Ben görüşmek istemiyorum ama ne olacak? Evet arkadaşlar, yine buraya geldik. Bu paralarımız evet burada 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 diyor ki. Burada iki loader deeper şu ana kadar bütün tişörtlerimizi burada alabilirsiniz diyor. Evet, emoji tişörtleri. Normal bembeyaz Jurassic World tişört. Jurassic World Don't Jerry Star Wars tişörtleri ve bir sürü tişörtümüz var diyor. Robux istiyorum, Robux, Robux diyor. Diğer yok Wimper Kit falan diyor. Neyse, ben almayayım arkadaşım yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bundan sonraki videoda bunu yapacağız arkadaşlar. Yine böyle bir şey böyle arkadaşlar. Yine böyle macera ama Kaptan Düşük Don Kaptan Düşük Don'daki yine bu tuvaleti yok etmeye çalışacağız ama daha farklı bir şekilde arkadaşlar. Gerçek Kaptan Düşük Don olacak. İyi, bugünlük bu kadar dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.